Kitabın adı Bilinmez adlı serinin birinci kitabı olan Ev Yapımı Sinema Tarifi adlı kitabıdır. Kitabım 127 sayfadan oluşuyor. Kitabın kısaca konusu Bilinmez Aziz vardır. Bilinmez ise Aziz'i tanıyanlara Aziz'e taktığı lakaptır. Bilinmez demek ise sihirbaz gibi numaraları illüzyonla değil, bilimin gücüyle yapanları bilinmez denir. Bir gün Aziz ailesiyle birlikte sinemaya gider ve o sinemadan sonra ise Aziz'in aklına bir fikir gelir. Bu fikir ise kendi ev yapımı sinemalarını yapmaktır. Bunu arkadaşları konuşur. Ve sonra ilk önce ailelerimize sunmamızı isterler sonuç olarak. Sonra da <clears throat> Aziz'in düşündüğü şey budur. Bir balık vardır ve o hoplamayı, zıplamayı çok sever. Her yerinde duramaz bir balıktır. Sonra bir gün yine akvaryumunda hoplayıp zıplarken başı lambaya çarpar ve orada iki adet film izleyen kardeş elektrikler söndü, elektrikler gitti diye kavga etmeye başlarlar. Ve sonra da oradan çok sevimli bir ağaç belirir. Ve de onun yanında ise bir adet cin bulunur. O cin ise kış uykusuna yatmıştır. Sonra da o kardeş yine yaprak mı peri mi yoksa cin var mı yok mu diye kavga ederler. Ve sonra kış uykusuna yatan canavar Gobi uyanır ve onları yer. Senaryosu budur. Sonra bunu aileleri çok beğenir ve sonra da bu film çekmek için yola koyulurlar. Fakat o filmi çekemezler. Onun yerine saklambaç filmi çekmelerini anlatıyor kitabım.